Medyablok'ta yeni bir yayın ve yeni bir konukla karşınızdayız.
Yangının devam ettiği bölgelere gidelim demiştik ama aklımız sürekli burada kalmıştı.
Tekrar yangın bölgesine gitmeye çalışıyorlar.
Bir operasyon yapıldı. Can Holding'e yapıldı.
Şu anda o köye giriş ve çıkışlar kapatıldı.
Narin dosyasında kafalar karıştırıldı, deliller yok edildi.
Unutmayın, alternatifsiz değilsiniz. Herkese merhabalar değerli dostlar. Bir son dakika haberiyle aniden yayına girdik. Bir yandan da Fırat'a ulaşmaya çalışıyorum. Önce iddia olarak verdik ama az önce Sevilay Hanım'la, avukat Sevilay Hanım'la görüştüm. Ee, Raşit Bey ve Kader Hanım'ın avukatı Sevilay Hanım e, konuyu teyit etti. E, emniyetten bilgi aldığını söyledi ve Tuğyan'la Sultan'ın şu an için gözaltına alındığını söyledi değerli arkadaşlar. Tekrarlayalım, yeni gelen arkadaşlarımız da e, duymadıysa az önce avukat Sevilay Hanım'la görüştüm, teyit ettirdim e, ve Güllü'nün kızı Tuğyan'la Sultan şu anda emniyet tarafından gözaltına alındı. Kendisi de bu bilgiyi emniyetten aldığını söyledi ve bu bilgiyi teyit etti arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde yayını beğenip daha kalabalık bir hale gelelim. Detaylara hep birlikte bakacağız. Çünkü neyin ne olduğunu bilmiyorum. Bir anda duydum. Gerçekten ne var ardı arkasında bilmiyorum. Ee, nereden alındı, nasıl alındı, bazı iddialar var. Onları şimdi ekrana vereceğim. İlk olarak sözcü nokta com'dan duyduk biz bu haberi. Şöyle o görselleri de vereceğim. Bir yandan da haberi ilk kez sizinle birlikte okuyacağım. Kaçarken yakalandığını söyleyenler var. Haber de sanırım o yönde. Bir yandan da onları indireyim. Fırat'ı arıyorum. Fırat'ın telefonuna ulaşılamıyor. Toplu ulaşımda mı bilmiyorum. Az sonra muhakkak o da yanımıza gelecektir. Gecenin sıcak haberi aylardır, haftalardır e, bekleniyordu bu konuyla ilgili bir gelişme. E, ve böyle bir haber geldi. E, tabii aslı astarı ne? Onu da az sonra öğreneceğiz. İşte birinci e, görüntü Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı dosyaya ilişkin detay vermezken kaçış planının nasıl deşifre edildiğine yönelik incelemelerin sürdüğünü belirtti. Soruşturmanın seyri ve yeni gelişmelerin gün içerisinde netleşmesi bekleniyor. Ayrıntıların da geleceğini yazmış Sözcü gazetesi. Ünlü şarkıcı Güllü'nün kızı Tuğyan Ülker Gülter'le arkadaşı Sultan Nur Ulu, Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında haklarında yakalama kararı bulunması nedeniyle İstanbul Büyükçekmece'de gözaltına alındı. İki isim valizleriyle birlikte yurt dışına kaçma hazırlığı yaparken polis ekipleri tarafından takibe alındı. Operasyonun akşam saat yirmi bir kırk beş sıralarında başladığı ve dakikalar içinde tamamlandığı bildirildi. Gülter ve Ulu kaçış, kaçış hazırlığındayken Kıskıvrak yakalanarak gözaltına alındı. İlk işlemleri İstanbul'da yapılan şüphelilerin soruşturmanın yürütüldüğü Yalova'ya sevk edilmesi bekleniyor. Arkadaşlar önce yakalama kararı çıkarılmış, ardından demek ki bir süredir yasal takipteydi. Yani bir süredir takip ediliyordu iki isim. Zaten kaçma şüphesiyle ilgili spekülasyonlar sürekli gündemdeydi. Herkes konuşuyordu, bizler de konuşuyorduk. Ya kaçmaya çalışırlarsa kaçacaklar mı? Şunla konuşmuş, bununla konuşmuş. İşte o plan işlenirken bugün Sözcü'nün haberine göre e, emniyet güçleri tarafından Büyükçekmece'de gözaltına alınmışlar. Arkadaşlar muhtemelen deniz yoluyla mı kaçacaklardı bilmiyorum. E, nasıl bir şey düşünüyorlardı bilmiyorum ama detaylar şu anda bu şekilde. Sevilay Hanım da yayında olduğu için şu anda ondan da e, bilgi alamıyoruz. Bir yandan da gelen mesajlara bakacağım şöyle yeni bir bildirim var mı diye. İlginç, gerçekten ilginç arkadaşlar. Bütün televizyonlar, bütün internet siteleri, haber siteleri şu anda son dakika olarak girmeye başladı. Şu an son dakika girmeye başladı e, bu konuyu. Evet, Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında haklarında verilen yakalama kararı sonrası Büyükçekmece'de yurt dışına firar etmek üzereyken yirmi bir kırk beş sıralarında yapılan operasyonla iki isim gözaltına alındı. Sultan ve Tuğyan yaklaşık seksen gün oldu değil mi arkadaşlar? seksen gündür e, bu bilmecenin, bu soru işaretlerinin e, içinde kaybolmuş bir durumdaydı Türkiye kamuoyu. Kim öldürdü, nasıl öldü, kendisi mi düştü diye. E, son zamanlarda özellikle bir sessizlik hakimdi e, Tuğyan e, Hanım'da, işte e, Sultan'da, avukatlarında, o cenahta bir sessizlik hakimdi. Telefonlar açılmıyordu. Bir yandan da herkesin gözü kulağı savcılıktaydı. Raporlar geldi mi, gelecek mi diye. Hani hep diyorduk ya, belki de raporlar gelmiştir de sisteme yansımamıştır. Savcının bir bildiği vardır diye. Demek ki bu raporların ne olduğunu gördüler ki e, biz bunu söylemiyorduk, söylemek istemiyorduk. E, aslında az çok bize de bu bilgi geliyordu. E, bir tarafın e, belli başlı e, ifadelerde, belli başlı ifadelerde bir savunma mekanizması geliştirmemesi için belli ki bu e, gizli tutulmuş arkadaşlar. Belli ki bu raporlar açıklandı mı açıklanmadı, böyle bir muamma içinde tutulmuş. E, ve bu raporların neticesinde de bir takip başlatılmış. Zaten beklenen bir şeydi muhtemelen. Teknik takip e, yapmışlardır. Belki de teknik dinleme yapmışlardır. Zaten bütün bunlardan haberdarlardı. E, son olarak Adalet Bey bugün gidip bir ifade vermişti. E, acaba süreci nasıl değiştirecek diye beklerken şimdi böyle bir şeyle karşılaştık arkadaşlar. Kızı, Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu gözaltına alındı an itibariyle e, İstanbul'dan Yalova'ya getirilecekler. Bir yandan da ajanslara bakacağım arkadaşlar. O anlara ilişkin bir görüntü gelmiş mi gelmemiş mi diye.
Bir görüntü gelmişse en azından fotoğraf karesi bile olsa o şekilde vermeye çalışacağım size. Şuradan İHA'ya girelim bakalım önce. Ee, yok şu an için şu an için herhangi bir görüntü yok arkadaşlar. Bir yandan da Fırat arıyor. Alo. Fırat, yayındayım, hemen gel. Tamam, bekliyoruz. Bekliyoruz haydi. Evet, Fırat da haberi şimdi yeni gördü arkadaşlar. Ee, dışarıdaydı. Telefonu ee, çekmiyordu. İki isim an itibariyle gözaltında arkadaşlar. Çok uzun süredir e, bu gelişme bekleniyordu. Ajanslara bakıyorum ama ajanslarda şu anda yeni bir şeye denk gelmedik. Yeni bir şeye denk gelmedik. İki isim Tuğyan ve Sultan Büyükçekmece'de gözaltına alındı arkadaşlar. Birçok televizyon kanalı, birçok internet sitesi ve haber sitesi şu anda son dakika olarak geçiyor. Ee, Avukat Sevilay Hanım'la da yayından hemen önce çok kısa konuştum, teyit ettim. Emniyetten gelen bilgiler neticesinde e, iki ismin de gözaltına alındığını doğruladı bizzat kendisi. Gözüm kulağımda bu arada arkadaşlar ajanslarda sabahtan beri onları tarıyorum. Belki bir görüntü, hani e, operasyon nasıl yapıldı, nerede yapıldı, belki o ana ilişkin çevreden biri görüntü çekmiştir de atmıştır diye. Şu anda bakıyorum, e, belki de yeni bir detay çıkmıştır diye ama henüz ekranıma yansıyan bir şey yok. Şöyle alt tarafı arkadaşlar, alt yazımızda yazalım. Evet, Güllü'nün kızı Tuğyan ve arkadaşı Sultan gözaltına alındı. Bugüne kadar yaşanan en büyük gelişme, en somut gelişme arkadaşlar. Ee, yani eğer haberler doğruysa kaçma şüphesiyle kaçarken, e, kaçmaya teşebbüs ederken gözaltına alınmışlarsa artık e, buradan dönüş yok diyebilirim hiçbir şekilde arkadaşlar. Bana kalırsa hiçbir şekilde artık buradan Dönüş yok. E, elleriyle koymuş gibi emniyet alıyorsa uzun süredir de zaten bu teknik takip, teknik dinleme yapılıyordur. Bir şeylerin farkında, farkındaydı emniyet ve gidip gereken operasyonu yaptılar. E, aylardır, haftalardır söylüyoruz arkadaşlar. Savcının bir bildiği vardır. Bekleyelim, raporları bekleyelim, savcılığı bekleyelim. Belki de bu suskunluk belli bir amaç içindir, belli bir taktik vardır diye. Son zamanlarda da e, işte Sevilay Yılman açıklamıştı ilk raporları, kendisiyle de görüşmüştük. Son zamanlarda da birkaç kaynaktan şöyle bir bilgi geliyordu. Siz de denk gelmişseniz söylüyordum yayında. Hani bazı şeyleri söyleyemiyoruz diye. Ee, savcılık raporlarla ilgili gelişmelerin e, kamuoyuna yansımasını istemiyordu. Biz de bunu şöyle değerlendirdik. Muhtemelen karşı tarafın e, bir savunma mekanizmasını gerçekleştirmesini istemiyorlardı. Veya farklı bir reaksiyon almasını istemiyorlardı. E, sakin bir şekilde devam ettirdiler, durağan bir şekilde devam ettirdiler. En sonunda da operasyonu yapıp e, iki ismi gözaltına aldılar arkadaşlar. Sabah gazetesi detayda taktik olduğunu yazmış. Savcı bilerek salmış ortaya bunları. Aynı şeyden bahsediyoruz işte arkadaşlar. Aynı şeyden bahsediyoruz aslında. Yani e, zaten Fırat'la düşünüyorduk bunun bir taktik olma ihtimalini. Bazen paylaşıyorduk. Fırat en başından beri ne demişti? Savcılık durur durur durur, bombayı bir patlatır tam patlatır diye. İşte o bomba da patladı. Aslında bize kalırsa biz birkaç gün daha e, süreceğini düşünüyorduk bu sürecin. Biraz sessizlik olacağını düşünüyorduk. E, savcının şöyle bir durup son gelişmelere bir bakacağını e, düşünüyorduk. E, ama Sultan ve Tuğyan e, o kadar beklemedi belli ki. Kaçmaya teşebbüs ettiler. Neticesinde de gözaltına alındılar. Zaten son zamanlarda çıkan tanıklar da söylüyordu. Her çıkan bizden yardım istediler. E, kaçmak istediklerini söylediler vesaire diyordu. Fırat, e, görüntün yok, bilgin olsun, sesin yok. Şu an ekrandasın.
Engin sesim var. Sesim var da şeydeyim şimdi.
Görüntünü açamadın mı?
Aa, bu görüntüyü açamayacağım çünkü şey Marmara'ya biniyorum. Açayım ama da şöyle bir görüntüm olacak yani.
Aç, aç Fırat, kaçar mı? Aç. Evet Fırat, e, yaklaşık seksen gündür bu dosyanın üzerinde yayınlar yapıyoruz.
Tamam, selamlar. Evet.
E, şu an bütün televizyon kanalları, internet siteleri son dakika olarak giriyor.
Evet.
Avukat Sevilay Hanım'la da yayından hemen önce konuştum, teyit ettirdim.
Şu.
Emniyet tarafından o da teyit ettirdi. E, Tuğyan ve Sultan Büyükçekmece'de yapılan operasyonla kaçmak üzereyken gözaltına alındılar ve Yalova'ya getiriliyorlar.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun, ne söylemek istersin?
Engin şimdi muhabirlerden de bilgi almaya çalışıyorum bir yandan. Büyükçekmece'yi bilen, adliyeyi bilen arkadaşlar var. Onlarla da temasa geçtim. Ee, bu arada Yalova'ya götürülecekler. Bunun bilgisi var.
Evet.
Buradan e, gözaltı buradan talimat da yapıldı. Fakat şöyle bir şey var. E, bunu söyleyeyim. Bu net bir bilgi değilmiş. E, kapsamlı bir operasyon. Sadece ikisine dönük bir operasyon gibi e, değil. E, farklı isimlerin de aracıların olduğu söyleniyor.
Bir net olmayan bir durum var. Tabii ki onu netleştirdiğim zaman daha da şey yapacağım. Bu arada birazdan çıkıp Yalova'ya doğru geçeceğim. Oraya getirecekler. Oradaki e, savcılıktan falan daha detaylı bilgi alabiliriz. Fakat e, şöyle bir durum var. Bunu lütfen kimse birbirine karıştırmasın. Hani e, bu sadece yurt dışına çıkış planı. Bakın, yurt dışına çıkış planı. Ve burada hangi kapsamda kiminle temas kurdukları belli değil. O yüzden ilk önce bir dosyanın teferruatını öğrenmemiz gerekecek. Çünkü muhabirlere sorduğumda sadece Yalova Cumhuriyet Başsavcı verdiği bir talimat var. Teknik takipten dolayı bir, bir gözaltı durumu var.
Evet. Ben onu özetleyeyim istersen Fırat.
Ama
Bu detayları e, eğer doğru değilse en azından sen de e, bizi aydınlatmış ol.
evet.
Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında şüpheli Tuğyan Ülkem Gülter hakkında bir süredir riskli hareket profili oluştuğu gerekçesiyle teknik ve fiziki takip tedbirleri uygulanıyordu.
Hı hı.
C M K çerçevesinde yapılan iletişim analizleri ve konum çözümlemelerinde Gülter'in olağan dışı temas trafiği içine girdiği ve belirli adreslere kısa süreli yoğun hareketlilik sergilediği tespit edilince takip derinleştirildi. Gülter'le koordineli hareket ettiği belirlenen Sultan Nur Ulu da aynı kapsamda izlenmeye alındı ve iki, iş, iki isim eşgüdümlü hazırlıkları soruşturma tutanaklarına işlendi. Kritik aşama ise bu akşam yaşandı. Şüphelilerin yurt dışına çıkış hazırlığı yaptığı yönündeki istihbari ve teknik bilgiler Yalova Cumhuriyet Başsavcısı Duygu Bayar Öksüz'e iletildi. Kaçış planının kesinleştiğine ilişkin raporlar üzerine Başsavcı Öksüz derhal gözaltı talimatı verdi. Talimatın ardından Yalova Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri şüphelilerin bulunduğu güzergahı anlık olarak takip ederek operasyon sürecini başlattı ve e, saat yirmi bir kırk beşte son hamleyle Yalova Asayiş ekiplerinin anlık takibi sayesinde İstanbul Büyükçekmece'de valizleriyle birlikte yurt dışına kaçmak üzereyken operasyonla iki isim de yakalanarak gözaltına alındı.
Engin, sorun yok. Şimdi buradaki dediğim gibi tek sorun şu. Ee, birkaç adreste yapılan bir operasyon olduğu en azından şu an netleşmeyen bir durum. Fakat burada aracı isimler önemli. Aracılar önemli. Burada Gökhan, e, bu Çınarcık'taki isim, yine ifade veren Serhat, onların o gün yaptığı temaslar sonucu bir gözaltı olduğu söyleniyor Engin. Bunu netleştirmeye çalışacağım tabii ki. Büyük ihtimal o gün birileriyle görüştüler. O temas sonucu bu olay gerçekleşti. E o gün de söyledik Engin, kimse kendini hani böyle Bir şey ne bileyim hani bir hareket yaparken işte Gökhan diyor ki şöyle değil de böyle oldu, böyle değil de böyle şöyle oldu diyordu ya. Bunların hepsi zaten kayıtlı. Hepsi kayıt altına alınıyor. Not, yani not ediliyor bir yere. Teknik takip dediğimiz şey tam da bu. Yani o yüzden o gün bir şey hani işte bir temasta bulunduysanız, birileriyle görüştüyseniz ya da ne yaptıysanız söyleyin denildi ya. Bugün o onun sonucu zaten. Ya buradaki hani detay.
Fırat, bir yandan da avukat Rahmi Bey'e ulaşmaya çalışıyorum. Telefonu meşgul.
Bu arada hiç kimseye ulaşamazsın. Mümkün değil. Hiç kimseye ulaşamazsın.
Ya, e, telefonu meşgul. Belki bir ihtimal oradan da teyit ettirmek istiyorum çünkü.
Çünkü çünkü şu anda avukatları burada bir belki ifade alırlar.
Yok.
Belki bir ihtimal ama düşünmüyorum. Bütün avukatları şeye doğru, Yalova'ya doğru hareket etmiştir. Hepsi oraya gidecektir.
Sen geçiyor musun peki Fırat hemen?
Evet evet ben şu anda yani Marmara binecektim de gelmedi. Şimdi taksiye doğru yürüyorum. Oradan Maltepe, oradan da şeye geçeceğim, Yalova'ya.
O zaman ben de e, yarın sabah duruma göre arkandan gelirim. Çünkü benim şu an oraya gelmem seni çok yavaşlatacak.
Yok. <laughs> Seni gelme sabah karşı alacağım var böyle.
Evet, bir buçuk iki saati bulur benim buradan gelmem. En kötü ihtimal e, feribot da olmayacağı için sabaha beklerim. Sabah ilk ışıklar olmazsa bulunduğum noktaya gelirim.
Hiç acele, acele dediğim gibi acele edilecek bir durum yok. Hani böyle feryat <laughs> edilecek bir durum da yok. Burada daha savcılık boyutu var. Bir operasyonun devamına bakmak lazım. Engin. Kimler aracıydı burada? Ve bundan sonra bu süreçten sonra ana akım medyanın yönü bu dosya dönmüştür artık. Bu dosya bambaşka. Hani artık biz burada iki meşgale yapıp goy goy yapıyorduk ama şimdi artık olay ana akım medyada. Bütün ajanslarda artık yani. Mesela ben şu an sabahtan beri adliye için bir sürü meslektaş yazıyor. Biz dosyayı başından beri takip ettiğimiz için mübarekler hiç ilgilenmiyordu. Sabahtan beri hepsi yazıp duruyorlar. Hani böyle böyle bir şey var diye. Şimdi bütün ajanslar, bütün televizyonlar, bütün gazeteler oraya akın etmiştir. Şimdi hepsi hepsi böyle günlerdir dosyayı takip eden notlarla aman neler neler yapacaklar.
Evet. Evet, olabilir arkadaşlar. Yani e, şimdi demişler ki Balıkesir'deki kadında da bence görüntü vardı. Emniyet yok dedirtti. Her şey olabilir ama her şeyden önce biz Fırat'la hani bir iki yayın öncesinde sizlerle de konuşmuştuk. Zaten tekrar ediyorum, bize gelen bazı bilgiler vardı. Savcılığın farklı bir yol izlediğine yönelik, e, raporların çıktığına yönelik zaten bazı iddialar vardı. E, ama bir savunma mekanizmasının gelişmemesi için savcılık tarafından özellikle bu raporlar kamuoyuyla paylaşılmıyordu. Sisteme sokulmuyordu. Bu yönde bilgiler geliyordu. Aynı bilgiler Sevilay Yılman'a da gidiyordu. Sevilay Yılman'la da görüşmüştük biz.
E, o yüzden biz bunları sürekli dile getiremedik ve sizlere de söyleyebileceğimiz tek şey bekleyelim, e, izleyelim ne yapılacak, ne olacak, savcı nasıl bir karar verecek. Neticesinde o karar geldi. E, tabii yarın ne olur bilemeyiz. Yani bu süreçte biz her şeyi gördük, her şeye alıştık. Yarın ne olur bilemeyiz ama haberlerde anlatıldığı gibi ise kaçarken gözaltına alınmışlarsa buradan artık dönüş olmayacağını düşünüyorum ben. En azından rahat bir şekilde sabaha karşı kimse salıvermez yani. Çünkü e, haberlere bakacak olursa valizlerle kaçmak üzereyken gözaltına alınıyorlar. E zaten teknik takip yapılmış, fiziki takip yapılmış. Dolayısıyla somut delillerle gözaltına alındı. Yarın sabah da öyle ellerini kollarını sallayarak kimsenin e, serbest kalacağını ben düşünmüyorum. E, Fırat da farklı bir yerden e, bilgi verdi. Dedi ki sadece iki isim üzerinde değildir. Daha geniştir.
Orayı fark ettim.
Zaten sadece iki isim üzerine yapmazlar e, bütün bu teknik takibi, bu süreci. Bence başka isimlerde ya gün içerisinde ya sabaha karşı ya da yarın başka isimlerle ilgili de gelişmelerin olacağını düşünüyorum.
Yok Engin, bu, bu arada operasyon eş zamanlı. Yani yapılmışsa eş zamanlı yapılmıştır. Çünkü bu evet, bu emniyet dışında istihbarat destekli bir operasyon.
Ha, şimdi diğerlerine de yapılmıştır.
Bunu unutmamak lazım.
Hmm.
Tabii yani bu istihbarat destekli, teknik takibi emniyet yapmıştır ama büyük ihtimal emniyet, peki bu istihbarat bu işte kaçma şüphesi olduğunu tespit etmiştir bizim anladığımız kadarıyla. Bu istihbaratı raporlar sonucu kaçacağı şüphe şeyi edilmiştir, tespit edilmiştir.
Dev, de, devletin ta kendisi zaten dosyaya girmiş yani Fırat.
Büyükçekmece e abi söylüyor ya zaten, yani onu zaten herkes söylüyordu. Burada ama dediğim gibi hala şu an mesela şöyle oldu böyle oldu dememek lazım. Bir beklemek lazım. Dosyanın hani tırnak içinde bu bir artık bu bir cinayet, bu, bu kesin bir cinayet de dememek lazım. Yani biraz beklemek lazım.
Ah, anladım. Fırat, e, ben yayını çok uzun süre devam ettirmeyeceğim. Bir yandan da gelişmelere bakacağım.
Şunu, şunu söyleyeyim.
Birkaç kişiyi arayacağım.
Şunu söyleyeyim Engin, hemen sonra bitirelim. Ben de zaten birazdan çıkacağım arkadaşlar, takip edin.
Evet.
Yalova'dan yayınlar yapacağım. Ferdi Aydın'ın geçtiğimiz günlerde yaptığı uyarı önemliydi. Bugün biz, ben biraz yorumlara baktım bizim bugünkü yayından sonra. İşte Ferdi Aydın olmasa bu dosyanın süreceğini düşünmüyorum demiştim. Bayağı linçlemişler. Bir sürü şey söylemişler. Ama dosya böyleymiş. Ferdi Bey geçenlerde ben duyum aldım, kaçacaklar tarzında bir şey söylemişti.
Hı hı.
Bugün de bu gerçekleşti. Yani bu olay bizzat böyle oldu. Ama dosya e, Bugün gözaltı yapıldıysa arkadaşlar yarın sabah raporlar çıkabilir. Bunu da böyle değerlendirebilirsiniz. Çünkü kaçma şüphesi dosya.
Gözümüz kulağımız raporlarda olacak.
Evet, büyük ihtimal yarın, yarın da böyle bir şey olacak. Hani bugün gittikten sonra ben e, savcılıktan daha net detaylı bir şeyler öğrenebilirim inşallah Engin. Bugün peş peşe yayınlar açalım. Yani yayından korkma.
Evet evet Fırat, sen yola çık. Ee, o sıra zarfında benim kamera iyice gitti. Ee, zaten şey yapacağım ben. E, gelişmeleri takip edeceğim. Birkaç telefon görüşmesi yapacağım. Sen iner inmez kesintisiz gerekirse sabaha kadar canlı yayına da gideriz yani, sorun yok.
Tamam. Tabii tabii. Görüşmek üzere.
Sana iyi yolculuklar o zaman, irtibatta kalalım.
Herkese teşekkürler. Tamamdır. Görüşmek üzere.
E, dikkat et, tamam mı yollarda?
Tamam. Bay bay.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, benim kamera komple gitti. Niye böyle oluyor bilmiyorum. O da e, bugün şansımıza özel bir şey. E, ışıktan mı başka bir şeyden mi? Yan tarafta ışık yanıyor. Muhtemelen o yüzden ışığı tam algılamadı. Ama gerek yok. Sesim geliyorsa problem yok. Arkadaşlar şimdi çıkmak zorundayım. Yayını bitirmek zorundayım. Çünkü başka bir gelişme yok. Sizlere de aynı şeyleri tekrar et- etmeme gerek yok. Zaman kaybı olur. E, bildirim butonunu muhakkak açın. Abone olmayanlar varsa abone olsun. Fırat e, yaklaşık bir iki saat sonra Yalova'da olacak. E, o Yalova'ya geçer geçmez gerekirse sabaha kadar kesintisiz yayın gidecek arkadaşlar. E, açabilir misin sana zahmet? Diğerinde, diğerinde. Heh, sağ olsun Oğuzhan. Heh, şimdi ayna gibi oldu. Kesintisiz bir şekilde yayın gidecek muhtemelen arkadaşlar. Bugün uyku yok. En ince ayrıntısına kadar süreci takip edeceğiz. E, Fırat birazdan yola çıkacak. E, yeter ki bildirim butonunu açın. Yeter ki sabaha kadar bizleri yalnız bırakmayın. Sizlerden de gelecek bilgiler yine e, bizlere lazım. Engin gidemedin, evdeyken geldi haber. Evet maalesef gidemedim. Ya şimdi Fırat yola çıkacak. Eğer ben Fırat'ın bulunduğu yere gidersem, Maltepe'ye gidersem bir buçuk iki saat arkadaşlar. Çok gecikeceğiz. Fırat önden gitsin. E, oradaki duruma baksın. Ben de sabah atlar giderim yayından sonra en kötü arkadaşlar. E, bakalım yarın neler olacak ya da ilerleyen saatlerde neler olacak? Başka isimler çıkacak mı? Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Unutmayın, alternatifsiz değilsiniz. Hoşça kalın. Medyablok'ta yeni bir yayın ve yeni bir konukla karşınızdayız.
Yangının devam ettiği bölgelere gidelim demiştik ama aklımız sürekli burada kalmıştı.
Tekrar yangın bölgesine gitmeye çalışıyorlar.
Bir operasyon yapıldı. Can Holding'e yapıldı.
Şu anda o köye giriş ve çıkışlar kapatıldı.
Narin dosyasında kafalar karıştırıldı, deliller yok edildi.
Unutmayın, alternatifsiz değilsiniz.